Şanlıurfa'da Vali Abdullah Erin, yaya önceliği kırmızı çizgimizdir sloganıyla yaya geçidine kırmızı çizgi çekti. İçişleri Bakanlığı tarafından trafikte yaya önceliği bilincinin oluşturulması için başlatılan kırmızı çizgi farkındalık çalışması kapsamında Şanlıurfa Topçu Meydanı'nda etkinlik düzenlendi.
iki bin on sekizden itibaren Sayın Bakanımızın çok önem verdiği konulardan bir tanesi aslında toplum olarak hepimizin bu trafik konusunda daha duyarlı, daha dikkatli, daha özenli davranmamız, davranmamız gereken bir, bir dönemi yaşıyor.
Etkinlik kapsamında eline boya fırçasını alan Vali Abdullah Erin, yaya geçidinin ortasındaki şeridi kırmızıya boyadı.
Kavşakların giriş çıkışlarında, okullarda, okul e, giri, e, kavşaklarında, okula geçiş noktalarında hepsinde sürücü olanlar daha avantajlı. Onun için sürücü kardeşlerimiz duracaklar. Trafik ışığı olduğunda zaten ışığa uymak durumundalar ama trafik ışığının olmadığı, trafik işaretlemesinin olduğu yerlerde de e, araçların durması, geçecek yaya varsa onlara öncelik tanınması, müsaade edilmesi, ondan sonra da güvenli bir şekilde geçişin temini. Bütün bu çalışmaların amacı toplumda bir farkındalığın oluşturulması.
Yayalara öncelik verilmesi noktasında sürücülere de seslenen Vali Erin sözlerine şöyle devam etti.
iki bin on dokuz yılı biliyorsunuz yaya öncelikli trafik yılı ilan edilmişti. Ee, ama devamında iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılının da bu başlangıcında kırmızı çizgimizi bugün çekmek suretiyle bir kez daha bütün e, kardeşlerimizi, bütün toplumu e, yayaya saygı göstermeye ve e, mutlak surette önceliği yayalara vermek suretiyle e, bu kavşaklarda ve yaya geçitlerinde meydana gelen kazaların sıfırlanması, trafik kazalarında kaybettiğimiz canların da sıfır noktaya taşınmasına yönelik bir farkındalığın oluşturulmasına yönelik bir çalışmaydı. Her bir can bir cihan. Dolayısıyla trafikte de inşallah bu çektiğimiz kırmızı çizgi bütün toplum kesimlerinde ve vatandaşlarımızda bu bilincin daha üst düzeye çıkarılmasına vesile olur. Özlem gel.
Ancak gönlümüzde işte Allah azmi hizmet versin herkese. Sağ olun. Sağ olun. Bu benim müdürümdür. Sağ olun.
Özlem kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Sayın.